Gördün amına koyayım hayatın?
Evet.
Ananı sikim.
Onu bilmiyorum. Ben ne sanırım MC oynuyorum bilmiyor musun?
Biliyorum.
Neyse.
Oğlum bu köyü sikmişler amına koyayım. Köy bomboş.
Nasıl sikmişler? Oğlum köylü var daha yeter de artar amına koyayım köylü olması bize.
Lan köy. Aga bu şaka, burası bizim evimiz artık. Oğuz.
Şako da mı var? Ben oynamıyorum o zaman. Götünüzü sikeyim ya.
Of, metro adam hoş geldin.
Tipinizi sikeyim ya.
Aga ben bu eve al, bu ev benim aga, bu ev benim. Herkes ev sahiplensin.
Ben kendi evimi yapacağım.
Oğlum hayır şimdilik.
Kendi evimi yapacağım.
Ben de gidiyorum ben amına koyayım ya. Maden buldum ben.
Burak gibi yapayım mı? Ben kendi evimi yapacağım ya. Siz yapmıyorsunuz ya.
Gelebilirsin kanka, IP paylaşılı.
Burası benim kanka. Burası benim kanka.
Amına kodumun bura. Oh et mangal. Oh.
Şey var değil mi Furkan? Hı.
Herobrine'i çağıracağım.
Taş alsana.
Efendim. Tamam aga sen takıl kardeşinle, sıkıntı yok. Oğlum daha pişmedi onlar oğlum, pişmedi. Kış kış cinler kış kış. Yallah Fadimem yallah. Ne alaka oğlum bu şimdi? Sene 2016'da mı 2018 mi amına koyayım? Onunu sikeyim, köy buldum. Let's go, let's go. Easy peasy lemon squeezy.
Ladin köy mü?
Evet.
Amına koyayım. Büyük mü? Küçük mü?
Büyük.
Harbi mi?
Diğer köyün devamı.
Diğer köyün devamı mı?
Olduğun yerin devamı işte. Ananı sikeyim fırın, let's go. Allah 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 Allah.
Ne taraftan gittin lan?
Hazine buldum. Boş harita. Yes.
Furkan. Burada hiç köylü ne kuyak mı amına koyayım hiç köylü? Sikerim böyle köyü ya.
Bot buldum. Deri bot. Yes. Golem. Golem. Demir var.
Ver, Furkan şunu kabul etsin.
Neden bu kadar ciddisin golem? Neden bu kadar ciddisin?
Furkan.
Neden bu kadar ciddisin?
O kabul etsene Furkan şunu.
Maden fırını, let's go. Ha,
Ben burada. Baba buraya yerleşiyor. Ananı sik. Ne satıyorsun sen?
haritacı oldu amına koyayım. Aa, bende hazine değil değil. Abi dur. Durdum. Gel kanka gel, TP'ye atabilirsin ya, sıkıntı yok, çekeriz. Gel sana yemek vereyim ben. Saygı duyarsan sen bizdensin, benim yerim senin. Hey. O ne lan? Orospu çocuğu. Neden bu kadar ciddisin ayı? Neden bu kadar ciddisin? Damn. Oğlum yok oldu lan ay hay. Ha, burada. Oğlum ağlıyor mu lan bu? He, yok lan.
Kim niye ağlasın?
Ya annesini kestim göz önünde.
Cani orospu.
Sonra <laughs> ayıyı siktim. Ama yani zoofik falan değilim arkadaş. Or, yarım kalp kaldı. <laughs> Sikmek taşşağına nasıl sen vurmadın oğlum? Aman ne büyüyecek, büyüyecek de ayı mu olacaksın sen? Kanka slash TP atabilirsin. <gasps> Oh, şimdi portal portal, let's go let's go. Easy. Oh yeah, oh yeah. Of. Of of of. Plaka buldum. Kanka slash TP Furikans yap.
Furkan şey soracağım.
Sorma.
Bu şey fırın nasıl yapılıyor la?
Maden fırını mı?
Maden fırını ha.
Aga düz taş falan lazımmış. Ben de bilmiyorum. Köylüden çal.
Ne lazım?
Düz taş falan lazımmış. İnternetten bak.
Şey mi?
Oğlum inşallah buz köyü bulurum.
Bence oyundaki en havalı köy.
Oğlum şey kar biyomu bence.
Hayır. Bence şu çöl daha havalı. Çöl devesi var amına koyayım.
Ya kar biyomu şeyden güzel. Buna koyayım tek olay deve mi?
Evet. Oğlum deveye eğersiz de bile biliyorsun. Aa oyunda lama kalktı değil mi?
Yo var.
Nasıl var oğlum ben hiç lama görmedim ya.
Nasıl? Baksanıza abi. Bir saniye.
Ben hala maden bulamadım BTV. Köy! O köy! Beyler köy! Let's go! Let's go! Let's go!
Ne kadar çok köy buluyorsun sen ama.
Onları sikeyim büyük köy oğlum büyük köy büyük köy.
Ben buraya yerleşiyorum ya yeter ama. Metro Man oyundan ayrıldı.
Abi metro oyundan niye çıktın lan? Lan oğlum vurma. Ne oldu metro oyun mu attı? Tezgah lan bu kardeş. <laughs> Kalk lan amına kodumun çocuğu ben uyuyacağım. Lavuğa bak. Amına kodumun köylüsü. Amına kodumun köylüsü. Sikişecekler bir de ya. Utanmaz ahlaksız ya. Allah'tan bir videodayız. Tezgah lan bu. Aga bir daha dene oyunu banlamış ederler.
Şey nasıl yapılıyordu lan Furkan? Varil mi? Chest'in bir değişiği. Adı neydi onun?
Aga açtım banını. Metrodan banını açtım. Gelebilirsin. Onunu sikeyim. Köye bak. Oha köy karla kaplanmış. Ha kapat.
Oha Furkan ne diyorsun?
Onunu sikeyim simyacı.
Ananı sikeyim.
Küçük Küçük Prens'teki simyacı ama.
Wow. Ananı sikeyim. Lan ne diyorsun? Aa.
Onunu sikeyim. <laughs> Zümrüt buldum.
Ananı sikeyim. Ne diyorsun Furkan?
Su kuyusu da varmış.
Ananı sikeyim. Lan yapma bak. Ne açılmıyor, ne açılmıyor?
Aga yayına gel, yayına gel. Bak. Şimdi şu an şoku açamaz.
Benim ne yapmam lazım?
Yazıyorum. Sonra sandığa sağ tıkladım. Şokonun izni var. Şoku aç sandığı. Bak. Bu kadar. Bitti.
Oyunun başında verdiğin etleri kullanıyorum hala. Ya ben buraya yerleşiyorum ya. Sen anca dolaş zaten.
Oğlum maden arıyorum ben.
Oğlum madem bak. Yemin ederim ikimize de elmas bulana kadar çıkartmam seni madenden. Ben buraya yerleşiyorum.
Öyle bir maden bul hele de.
Ya amına koyayım eskiden 2 saniyede bulurdun elmasını paslandın mı lan?
Oğlum elmas buldum zaten amına koyayım.
Amına. Nerede o madenci Furkan?
Oğlum elmasım var oğlum. Sadece demir falan arıyorum. Buz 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 buldum. Buz buz köyü. Onunu sikeyim.
Köyü ne ya?
Oh shit. Onunu sikeyim. Evim var artık.
Biblo mu buldun? Biblo.
Evet.
Kardan yapılan var ya.
He.
Onun altında şey olabiliyor ya, ona baksana bir.
Ney?
Zombi köylü deney falan.
O sahte oğlum.
Ha?
O yalan bilgi.
Lan bak bir saniye. Orada chest de oluyor.
Oğlum o böyle bir şey yok oyunda.
Ama ne götünü sikeyim ben bunu sana nasıl açıklayayım?
Iy. Aa maden buldum. Let's go.
Let's go.
Let's go gambling. <laughs> Ananı sikim buz tutmuş. Çok akıl. Allah senden razı olsun. Dur bekle gelme.
Yani odundan çok yaprak var elimde, kafayı yiyeceğim.
Yaprağım. Amına
Afiyet aşk.
gel. Lan bir kayam. Oğlum şakalar aşağıda kaldı amına koyayım. Neyse.
Şey nerede ya? Neydi o?
Boydov.
Çocuğun adı. Yok. Harun mu? Haruş.
Haruş bıraktı ya.
Haruş nerede? Bıraktı mı?
Ya
Niye lan?
artık oynamayacağım dedi. İzleyeceğim sadece dedi.
Niye amına?
Bilmiyorum.
Gelseydi Haruş'umla ev yapardık.
Amına koyayım maden buldum.
Ben de bıdın.
Bıktık.
Sen geleceksin. Şimdi ufaktan bir temel mi atsam ya?
Temel Reis. O sen biliyor musun Temel Reis?
Biliyorum. Ispanak yiyen eleman değil mi?
He. Aman abi taklaya geleceksin. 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 Taklaya geldi. Taklaya geldi. Tık taklaya geldi. Taklaya geldi. Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin. Oğuz.
Ha.
Taklaya geldi.
Sarp bizim ek bu. Sarp.
Sarımsak oyuncak aldım. Sarp. Orada 144p ekran var tabi. Sarp ek bizim bu. Sarp ek bizim bu.
Sarp bizim ek lan bu. <laughs> Baba buraya büyü şeyini yapsın.
Babanın amına koyayım.
Ey! Geoç.
Bu videoda herhangi bir canlıya küfür edilmemiştir.
Ey.
Bu video kesinlikle cinsel bir içerik. Yapılan her türlü söylemler şaka amaçlı söylenmiştir.
Benim bana taş bulursun.
Taş Blueson. Yapılan her söylemler tamamen mizah amaçlı olup kişiye özel bir ithafta bulunulmamaktadır. Kişiye özel ya da herhangi bir topluluğa, kuruluşa, kuruma ithaf edilmemektedir.
Furkan hiç kırık taşın var mı la?
Ha, yok kanka. Benim kalbim düz.
Boş yapma.
Metro adam. Adam metro amına koyayım. Ne yapıyorsun kral?
<sighs> Hmm. Hmm.
Ha ha. Ha. Ha ha.
Lan iş aldığı şeyler nerede acaba ya?
Ha. Ha ha ha. Ha ha.
Sen bunların iş aldığı yerleri kırdın mı? Bunların niye hala işi var ama?
Müfettiş işi.